Ocağım söndü, bu ne beladır, dünya gözünde Kerbeladır.
Yeter! Yeter! Yeter lan!
Eğer opera söyleyecek birini arıyorduysan, kendine üniversite mezunu bir piyon bulacaktın. Satranççı beyefendi. Bizim bildiklerimiz bunlar. Ha. Efendim kötü vezir, beyefendini mi özledin?
Vartolu, babam yanında mı?
He, yanımda. Karşılıklı konuşuyoruz. Ona memleketimizin yöresel özelliklerini anlatıyorum.
Dalga geçmeyi bırak, ondan hemen kurtulman lazım.
Sen ne kadar hayırlı bir evlatsın ya. Gözlerim yaşarıyor vallahi ya.
Üstünde bir verici var. Düğmeye bastı, yerinizi bulmaları an meselesi.
Hay ben senin gibi beyefendinin. Medet bu ne Medet? Bu nasıl üst araması Medet?
Abi araba anahtarı bu.
He, araba anahtarı. Beyefendilikten geçilemiyor, akşamları taksiye çıkıyormuş.
Abi. İyi misin abi?
Medet yatırdıkların yetmedi, duvara mı dayamaya başladın? Bırak. Bırak.
Abi çok kalabalıklar.
Senin anahtarını da, G P S'ini de, cibiliyetini de.
Nalları dikti.
Medet silahını ver.
Abi birini vurdum galiba.
Galiba ne Medet, ver. Aa! Al şunu. Medet. Üç deyince arka kapı. Bir, üç.
Çabuk! Çabuk! Ya bu ne biçim bir operasyon? Gerizekalılar! Ya benim hayatıma bir şey olsaydı şurada kaçtılar. Şurada. Aa! Aa!
Hadi nerede kaldı bu adam ya? Nazım Bey!
Geliyor efendim.
Bizi yalnız bırak. Ne işin var senin burada? Ha? Öldürtecek misin beni?
Kimdi o adamlar? Nereye götürdüler babacığını?
Anamın yanına. Ne bileyim ben Vartolu?
Seninle iletişime geçmedi mi?
Geçse yaşıyor olur muyum sence?
O G P S midir nedir? Onun yanında olduğunu biliyordun da niye bize haber vermedin?
Bilmiyordum. O düğmeye basana kadar haberim bile yoktu. Öğrenir öğrenmez aradım işte seni. İhtiyar tilki her ihtimali düşünmüş.
Ulan kim aldı o zaman bu adamı ya?
Al. Bu bizim mekanların listesi. Şansını dene istersen.
Oo, hayırdır Celasuncuğum? Hangi dağda kurt öldü? Sen bizi arar mıydın?
Abi neredesin?
Cehennemi biliyor musun Celasun? Onun tam dibindeyim.
Konuşmamız lazım. Mesele mühim.
Dua et ki işim var seninle. Sen geç eve, ben geliyorum. Bana bak. Seninle iletişime geçerse bana haber ver, tamam mı hain evlat?
Vartolu, bu sefer işini yarım bırakma. Yoksa bizi kimse kurtaramaz. Nerede kalmıştık?
Vay be, Celasun. Ben de sandım ki abini özlediğinden çağırdın. Meğer bizi ispitlemeye çağırmışsın ha.
Zırbalamayı bir kes Allah aşkına Salih. Daha önemli mevzularımız var. Baykal nerede Baykal?
Bilmiyorum.
Ne demek lan bilmiyorum. Vartolu. Durum ciddi. Dalga geçecek zaman değil şimdi.
Zaten kimse demiyor ki şu Vartolu da birazcık eğlensin, dalgasına baksın diye. Hep ciddiyet, ciddiyet.
Efendim Yamaç. Geldik geldik buradayız. Konuşuyoruz konuşuyoruz da iyi dilden anlamıyor ki senin bu kardeş. Salih. Ne? Ya kim? Nasıl?
Nasılını bilmiyorum emmi. Herkese diyorum. Sena, annem, Ayşe, Nedret, kızlar. Saadet bile. Herkes. Eve geçiyorum ben. Belki bir şeyler bulurum. Ona da söyle. Konuşsun. Yoksa Feriştah gelse kimse alamaz elimden artık.
Hayırdır emmi, ne oluyor?
Hepsini kaçırmışlar.
Kim kaçırmış, kimi kaçırmış?
Koçovalı bütün kadınları. Sultan, Sena, Ayşe, Nedret.
Saadet.
Abi, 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 abi. Ne oldu şimdi lan buna?
Ulan bu nasıl koruma lan? Ev yol geçen hanıma döndü. Yapacağınız işin amına koyayım ya! Lan! Lan! Bana bak! Kim kaçırdı Saadet'i? Saadet'i kim götürdü söyle!
Kadın yabancı. Köpeği vardı.
Ne diyorsun lan? Doğru düzgün anlat! Saadet'e bir şey yaptılar mı? Lan bana bak. Kendine gel. Sana kendim bizzat kan vereceğim. Kendine gel.
Kadın aksanı vardı. O vurdu.
Kadın kim? Hangi kadın? Lan kendine gel! Kendine gel ulan! Kendine gel!
Salih, Salih.
Kendine gel ulan!
Bir dur oğlum, bir dur. Bir dur, adam zaten canıyla uğraşıyor. Salih!
Gel bırak!
Salih!
Lan bırak!
Salih! Bırak. Salih! Bırak. Salih sen kendine gel.
Ben ne yaptım emmi ya? Ben ne yaptım ya?
Paşam neredesin? Ha. Biz evdeyiz. Haberler fena. Acele et. Ee, Yamaç çekil. Bir dur, bir dinle. Bitik vaziyette. Bıraksam ne yapacaksın? Bu vaziyette birine sen bir şey yapamazsın. Sen yamaçsın. Sen Çukur'un babasısın.
Tamam. Dokunmayacağım söz. Ne yaptın sen babamın oğlu? Ha?
Sen ne yaptın? Çok canım yanıyor lan Yamaç. Yardım et bana.
Of! Emmi?
Hı.
Hacer'i de mi almışlar?
Yok, yok onun hiçbir şeyden haberi yok. Uyuyordu odasında. Yıldız'a gönderdim şimdi. İdris, İdris nerede?
Şu neydi? Arayıp hatır koyan Ziya mıydı? Ha. Ona gitti belki bir şeyler öğrenirim diye.
Bu herifin gerçek adı mı Elvis, lakabı mı?
Yok bilmiyorum paşam ama işte menşei burası değil, uluslararası işler yapıyorlar. Büyükler anlayacaksın. Evimize girip kadınlarımızı alıp aynı masada kadeh tokuşturacak kadar da gözleri kara. Sen, neydi şu avukat senin? Onu aramak lazım.
Nazım.
Heh.
Ben konuştum onunla.
Ne diyor?
Bir şey bildiği yok. Bir tek Baykal'ın mekanlarının listesini verdi bana.
İyi, bilmediğimiz yerler de var burada. Bir şeydir.
Selim biliyor mu?
Yok bilmesin paşam. Şimdi hasta yatağından kalkar gelir. Abi.
Karımla kızım kaçırılmış. Duracak halim yoktu herhalde.
İyi misin? Gel. Gel, geç.
Ziya'nın dediğine göre bunlar insan kaçırırmış. Parası olanın parasını, olmayan da böbreğini alırlarmış karşılığında. Bildiğin insan kaçakçısı. Gaddar adamlar. Merhametsiz, vicdansız olur bunlar.
Ziya Bey'in ne işi var peki bu heriflerle?
Kurt kocayınca köpeklerin maskarası olur emmi. Bilmez misin? Bizim koca Ziya da bunların maskarası olmuş. Elini vermiş, kolunu alamıyor belli ki. Yazık.
Baba. Bir şey dedi mi? Bir şey bulabilir miymişiz?
Yok oğlum. İnsan kaçakçısıdır bunlar diyor. Başka bir şey söylemedi.
Paşa, kim yapar bu işleri?
Vallahi evlat, o işlere girenlerle bizim selamımız sabahımız olmaz. O yüzden bilmeyiz de.
Olmalı. Bir yolu olmalı. Hadi abiler hadi çalıştıralım saksıları hadi.
Tırcı Recep. Tırcı Recep. Medet hatırladın mı Tırcı Recep'i?
Evet abi.
Yurt dışına bizim mallar taşırdı.
Evet abi, en son aradığımızda da ben artık o işleri bıraktım, kaçak yol taşıyorum, parası daha iyi demişti.
Tamam, nereden bulabiliriz?
Ben adresini biliyorum.
Yaz adresi var.
Eğer son olaydan ötürü böyle yapıyorsan ayıp ediyorsun.
Onunla alakası yok. Aramızda Baykal'ı en iyi bilen sensin. Sen Baykal'ın mekanlarına git. Medet'le. Özellikle de bilmediklerimizi. İki taraflı saldıralım. Belki bizi elbiseye ulaşmaya çalışırken siz Baykal'ı alırsınız. Ondan.
Adres Medet, kağıt kalem ver.
Abi kağıt kalem.
Selim şuradan kağıt kalem ver, adres yazalım.
Abi dur sen.
Ya hadi Medet, hadi çabuk.
Şunu aldım ama.
Demek gelmedi. Bak, uğramadığına, burada olmadığına eminsin değil mi? Sonra bir arıza çıkmasın. Ah ulan Baykal Efendi, ah ulan Baykal Efendi.
Ne oldu? Burada da yok galiba.
E yok işte emmi.
Ne yapacağız peki? Nereye gideceğiz şimdi?
Aramaya devam edeceğiz. E yok ben yaşlıyım, ayağıma kara sular indi diyorsan ilk belediye otobüs durağında bırakayım ben seni. Ya yolda tarif edeceğim. Buyurun emmi bey, buyurun emmi bey. Nerede bu ya? Nerede bu tapusunu siktiğimin, nerede ya?
Hayırdır birader? Hı? Kime baktın?
Ya sen kimsin bakışına birader?
Kimsin?
Hayırdır Medet? Nüfus sayımı var da haberimiz mi yok?
Şu an yok. Ama ben istersem tek tek sayarım. Kimsin?
Ben Vartolu Sadettin. Sen kimsin? Dur söyleme, ben tahmin edeyim. Zengin çocuğusun. Baba parası yiyorsun. Ağzında kürdan kalmış. Ha, yukarıda Allah var. Yavşuklu çocuksun. Oldu mu? Bildin mi?
Vartolu Sadettin. Belli ki pek insan sarrafı değilsin. Yakışıklı kısmı hariç.
Yakışıklı demedim. Yavşurlu dedim.
Amenna. Bak. Kimmişim? Polismişim. Kimmişim? Amirmişim.
Tanıştığımıza memnun oldum amirim. Polisimiz canımızdır, ciğerimizdir. Biz sizin çok vaktinizi almayalım malum. Hırsızı, katili, tecavüzcüsü, değil mi? Hayırlı vazifeler. Vedat yürü.
Kolay gelsin. Ben anlamadım. Nasıl polis?
Yoldadır babamın oğlu. Heh. Çomağı hazırla, geldi seninki.